Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bakalım bugünkü yeni kahve falı yorumunuza neler çıkacak. Sizin niyetinize içtim, sizin niyetinize kapattım, soğudu. Şimdi sizin niyetinize açıyorum. Bakalım neler çıkacak. Zil bildiriminin tüm işaretleri, kanalıma abone olan herkese arkadaşlar bu kahve fallarını gönderiyorum ve bakıyorum dostlarım. Bakalım neler çıkacak. Beğenip yorum atan da Allah razı olsun diliyorum. Bütün dilekleri gerçek olsun diliyorum ve açıyorum. Bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim, siz de görün bakın. Şöyle bakın. Bakalım yeni yorumunuzda her gün yeni yeni fallarla karşınızda oluyorum. Bakalım neler çıkacak. Allah uzun ömürler versin herkese arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Çok iyilik yapıp denize atıyorsunuz. Gören görüyor, bilen biliyor zaten. İyilik yapmaya siz devam edin. Kötüler en azından e, arkadaşlar hayatınızdan çıkacak. Siz merak etmeyin. Bakın burada bir üzücü gözyaşınız var. Hanenin dışında ama bu gözyaşı. Ya sosyal çevrede ya da şöyle söyleyeyim arkadaş, çok yakın arkadaşınızdan biri kalbinizi kıracak ve size böyle nasıl bana bunu yapar diye biraz üzülüp ağlayıp kendi kendinize böyle bir duygusallaşacaksınız, hüzünleneceksiniz. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, dört ve yedi rakam var. kırk yedi yaşlarında burada bir bayan var. Bu bayan sizi çok seviyor, çok değer veriyor. Hem maddi hem manevi açıdan sizin önünüze büyük bir rahatlama çıkartacak. Baya böyle bir hayatınızı dengeleyecek bir bayan yani. Onu söyleyeyim size dostlarım. Burada bir adam var. Siz olursunuz, çocuklarınız, kardeşiniz, eşiniz, nişanlınız, sevginiz olur. Sırtında çok fazla yük çıkmış. Yani böyle bir kambur gördüm. Bayağı sıkıntılı, stresli gördüm. Ama böyle bir düşmüş ki bir anda öyle bir kalkacak ki, öyle bir güçlü olacak ki düşmanlarınıza karşı. İnat. Her şeyi kazanacak. Büyük bir zenginlik yaşayacak bu adam. Öyle diyeyim yani. Yakın çevrenizden birinin e, size ufak bir zararı dokunabilir. O yüzden şimdiden ben sizi uyarayım. Dikkatli olun derim dostlarım. Sizin için çok önemli bir haber var. Bu haberi uzun zamandır bekliyorsunuz. Ne zaman gelecek, ne zaman gelecek? Eli kulağında geldi gelecek. Önümüzdeki dört ya da beş hafta içerisinde arkadaşlar bu haberi alıyorsunuz. Sizden ayrılmış olan eşiniz olur, nişanlı, sevginiz olur, size dönüş yapacak. Kendini öyle bir sergileyecek, öyle bir sergileyecek ki büyük bir adım atacak, öyle söyleyeyim. Öyle böyle değil yani. Büyük bir imkanlı bir şekilde karşınıza çıkıyor. Birine hiç böyle ılımlı davranmıyorsunuz. Bu bir değil, iki değil, ona karşı böyle bir soğuk davranıyorsunuz. Hak etti diyorsunuz ama bu kişi gitgide kendini düzeltecek. Ona rağmen soğuk davranıyorsanız bu sizin tabii ki sorununuz dostlarım.
Evli çiftlere sesleniyorum. Çok huzurlu bir döneme giriyorsunuz. Şu an sıkıntılı bir dönemdesiniz. Eşinizle beraber çok huzurlu bir döneme geçiş yapacaksınız. İlişkisi olanlar, ayrı olanlar, yeni ayrılanlar, birbirinize söz vermişsiniz, sözünüzü tutmamışsınız. Şu an bir karanlıklık var. Sadık kalmamışsınız. Bu saatten sonra barışmanız biraz zor gözüküyor. Barışsanız da bu sözleri tutmanız lazım. Onu diyeyim size. İş yerinde Ankara, Rize, Yozgat, Manisa olan, harflerde olan bir bayan. Sizin sanki böyle işinizi böyle bir sarsmaya, yerinizden etmeye çalışan bir bayan. Bu bayana e, dikkatli olun derim dostlarım. Yeni bir iş görüşmesi var. İçiniz ferah olsun. Yakın bir zamanda sıkıntıdan kurtulup büyük bir feraha çıkabilirsiniz dostlarım. Çok cömertsiniz. Nerede ne yapacağınızı çok iyi biliyorsunuz. İlgilisiniz, alakalısınız. Ama hayal kırıklığına uğratmış biri sizi. Onu öyle bir ah etmişsiniz ki o kişi şu anda vicdan azabı çekiyor. Bunu bilin yani. Burada büyük bir şahin var. Kanatlarını öyle bir açmış ki büyük bir haber demek. Yani sizi çok iyi yerlere getirecek büyük bir haber var dostlarım. İki kişi uzun bir yolculuk yapacaksınız. Bu yolculuk biraz sizi yoracak ama sonunda çok güzel şeyler alacaksınız elinize, yani öyle diyeyim. Ailenin içinde eğitim yüksek olan, hala okul okumaya devam eden, okumanın tabii ki yaşı yok, çok iyi yerlere gelecek bir bayan görüyorum aile içinden biri. Akrabalarda çok dedikodu var. Giyiminize, kuşamınıza ne alıyorsunuz, ne satıyorsunuz? Bayağı böyle bir dedikodu var, onu söyleyeyim etrafınızda. Sizin arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Giyinme tarzınıza takan biri var mı? Onu kale almayın. Nasıldınız öyle gördü sizi, kale almayın. Dostlarım burada bir lamba çıkmış. Ben bunu sanki Alaaddin'in sihirli lambasına benzettim. Yani öyle güzel bir lamba. Yani dileğiniz kısa vadede olacak ama onu söyleyeyim size. <clears throat> Yakın zamanda ne dilediyseniz. Etrafınıza dolanan biri var. Yani bu kişiyi etrafınızdan bir an önce uzaklaşıp ondan kurtulmanız lazım. Ayak bağı oluyor size ama onu söyleyeyim size. Üç tane adak var. İkisi adamın, biri bayanın. Üç adak çıkmış. Burada ev ya da araba anahtarı var arkadaşlar. Umarım hayırlısı olur sizin için. Siz hayatınızı düzene sokmak için dostlarım onu söyleyeyim size. Kendinize yeni bir çizgi çizeceksiniz. Yani net bir çizgi çizeceğim diyorsunuz. Hayatımı belirlemem lazım diyorsunuz. Ve belirleyeceksiniz. Bu çizgi sizi bayağı iyi yerlere getirecek bir çizgi olacak dostlarım.
Burada arkadaşlar şaşalı büyük bir gemi görüyorum. Demiri atmışsınız, sabit kalıyorsunuz. Yani iş yerinde mi, sosyal çevre mi, istediğiniz neredeyse sabit kalacaksınız dostlarım. Şöyle söyleyeyim, bakın Mayıs ayının ortalarındayız. Haziran ayının ortalarında arkadaşlar. Bir rahata kavuşuyorsunuz siz. Yani sizi böyle biraz ferahlatacak, bayağı böyle bir götürecek bir rahata kavuşuyorsunuz arkadaşlar. Biraz sizi e, zayıflamış gördüm. Yemeniz içmenize bir tık daha dikkat edin arkadaşlar. Vücut direnciniz düşerse hastalıklar başlar, Allah korusun. üç ya da dört gün sonra Bursa, Adana, Samsun. Bu kişi size arkadaşlar bir hediye getirecek. Yani bilmiyorum ne hediyesi ama e, sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek bir hediye olacak. Çok güzel bir tercih yapacaksınız. Yani bu tercih sizi bayağı iyi yerlere getirecek. O kadar çok düşüneceksiniz ki bu tercih için hangisini seçmem lazım da benim iyi olmam lazım diyorsunuz. O tercihi yapacaksınız ve iyi yerlere de geleceksiniz dostlarım. Dostlarım burada büyük bir kapı görüyor. Bu hayalinizdeki kapı olabilir. Yani şu anda siz hangi kapıyı hayal ettiyseniz o kapı geliyor, az az geliyor dostlarım. <clears throat> Geçmişte büyük bir olay atlatmışsınız. <clears throat> Bu olay sizi öyle bir sarsmış, öyle bir kafanızı karıştırmış ki böyle daha yeni yeni kalbinizi temizlemeye başlamışsınız. Şu an kötü olaylara kapalıyım. İstemiyor. Kimse kim ister ki kötü olay yaşamak? Ama ufacık bir şey olsa resti çekeceksiniz. Öyle olacaksınız. Önümüzdeki aylarda arkadaşlar büyük bir dağdan kurtuluyorsunuz. Önünüzdeki engelden, büyük bir taştan, sıkıntıdan kurtuluyorsunuz. İlişkisi olmayan, <clears throat> yalnız olanlara sesleniyorum. Kalbinizi, ellerinizi birleştirecek biri çıkıyor karşınıza. Sizi sevecek, size böyle bir değer verecek karşınıza biri çıkıyor güzel dostlarım. Dostlarım sizin e, hoşunuza gitmeyecek bazı böyle bir hareketler göreceksiniz yakın arkadaşınızdan. Uyaracaksınız. Ona rağmen yine devam edecek. Yani arkadaşlığınız gitgide soğuyabilir. Bu sebepten dolayı onu diyeyim size. Uzun zamandır yüzleşmediğiniz iki kişi var. <clears throat> Siz bu iki kişiyle yüzleşeceksiniz dostlarım. Yani bayağıdır yüzleşmemiş, yüzleşmemişsiniz ama bu saatten sonra artık yüzleşiyorsunuz. Çok merak ettiğiniz biri var. <clears throat> Yani onu o kadar çok, o kadar çok merak ediyorsunuz ki ne yapıp ne edip onu bulacaksınız. Merakınızı gidereceksiniz. <clears throat> Şöyle söyleyeyim, birinden böyle bir çekiniyorsunuz, utanıyorsunuz ama artık çekinmeyeceksiniz, utanmayacaksınız. Kariyerinizle alakalı bir kurtuluş çağrınız var arkadaşlar. O çağrının cevabını alıyorsunuz üç vakte kadar. Şöyle söyleyeyim, tam bitti derken aşkınız yeniden başlayacak, yeniden alevlenecek. Yani bitmeyecek ve daha da güzel olacak dostlarım. Şansınız kapalı ama şansınız böyle yavaş yavaş e, adım adım açılıyor güzel dostlarım. Bakalım e, tabakta neler çıkacak. Oo, çok güzel aktı dileğiniz. Umarım dileğiniz olur. Ben olacağına inanıyorum dostlarım. Bakın bu da tabağınızın içi. Bakalım tabakta neler çıkacak. Dostlarım <clears throat> siz yeni bir borca gireceksiniz. Böyle bir imkanları zorlayacaksınız. Borç alıp bayağı böyle bir toplayıp falan bir işe girişeceksiniz. Umarım hayırlısı olur, karlı bir iş olur sizin için dostlarım. Eliniz yavaş yavaş <clears throat> adım adım bollaşıyor arkadaşlar. Yani siz adım adım yavaş yavaş böyle eliniz rahatlayacak. Böyle bir bollaşacak dostlarım. Burada uzun boylu bir adam var. Bu konuda arkadaşlar hayatınıza el atacak. Bu da yardımlaşma konusunda. Yani size el atan uzun boylu bir adam görüyorum. İki tane kapı var. İkisi de karanlık çıkmış. Ama siz bunları arkadaşlar açacaksınız. Önünü açıyorsunuz bu iki kapının. Ne olduğu belli olmayan burada bir haber var. Yani bir haber geliyor bir gelmiyor gibi böyle bir ortada bir haber. Artık bunu bir netleştireceksiniz. Şu an bulunduğunuz ilişkiden gayet böyle bir memnunsunuz. Geçmişteki ilişkilerinize göre bunu kıyaslıyorsunuz. Şu an çok rahatsınız. Aman aman rahatınız bozulmasın dostlarım. Önünüzde kocaman böyle bir ben bir çiçek bahçesi görüyorum. Yani temiz, ferah. Yani biraz da böyle bir hayatı akışa bırakın. Tadını çıkarmaya çalışın. Birkaç ay içerisinde o ferahlığı daha da fazla yaşayacaksınız. Şu an sancılı süreçten geçiyorsunuz. Korkularınız var. Panikleriniz var. Aslı astar olmayan haberler var. Olumsuz haberler. Bunlar konuşuluyor. Üçüncü şahıslar var. Baya böyle bir karışmış. Öyle diyeyim. Bunları teker teker adım adım işlerinizi yoluna koyacaksınız dostlarım. Bir şeye böyle hiç önem vermiyorsunuz ama bu saatten sonra artık önem vermeye başlayacaksınız.
Kendinizi çok mutsuz hissediyorsunuz. Yani onu gördüm. Böyle bir yüreğinize böyle bir toplanmış. Bakın şu topluluk yüreğiniz sıkışmış sıkışmış. Mutsuzsunuz. Bir an önce açılmanız lazım dostlarım. Büyük bir yola çıkacaksınız. Seyahat mi, tatil mi gidiyorsunuz. Önümüzdeki birkaç gün içerisinde sizden bayağı yaşça küçük bir bayandan önemli bir haber alıyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, birine kavuşmak için can atıyorsunuz arkadaşlar. Siz ne yapıp ne edip o kişiye kavuşacaksınız. Ne var ne yok hepsini ortaya dökeceksiniz dostlarım. Şöyle söyleyeyim, maddi olanaklarınız artacak yavaş yavaş. Şu an bir monotonluk var. Yakınıyorsunuz. Bir durgunluk var. Ama bunların hepsi gidecek. Yani maddi gelir durumunuz yavaş yavaş e, adım adım açılacak dostlarım. Dostlarım siz e, moralinizi her zaman yüksek tutun. Yani muhakkak siz eninde sonunda emelinize ulaşacaksınız. Büyük bir kayıp yaşamışsınız ama daha fazlası gelecek, daha güzeli gelecek. Biri sizi böyle bir yenmeye çalışıyor, rakibiniz var. Ama yenemeyecek arkadaşlar. Siz kazanacaksınız, o kaybedecek. İnişli çıkışlı yollarınız var. Bir iniyorsunuz, bir çıkıyorsunuz. Bunu bir ortalayacaksınız dostlarım. Şöyle söyleyeyim, ne var ne yok geçmişe ait her şeyi yakıyorsunuz. Çünkü bunlar durdukça moraliniz daha da bir sıfırlanıyor. Onu söyleyeyim size. Biri size büyük bir haksızlık yapmış arkadaşlar. Öyle bir haksızlık yapmış ki öyle böyle değil. Birkaç ay içerisinde size bu haksızlık yapan kişi karşınıza çıkacak. Ofis ortamında bir işe girişebilirsiniz. Umarım hayırlısı olur sizin için. Burada bir görev değişikliği var. Güzel bir görev değişikliği. Bu da çok arkadaşlar sivri dilli bir kadın var. O kadar çok her şeye burnunu sokuyor ki. Ama bu kadın sıkıntı yaşayacak. Öyle böyle değil, bayağı yaşayacak. Yeni bir iş ortamına gireceksiniz arkadaşlar. Umarım işe girmek isteyen herkes işe girer. Bir haber bekliyorsunuz. Bu haber gelecek. Yani olumlu olumsuz yoluma bakarım diyorsunuz. Bu haber geliyor dostlarım. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.